Başkanım, siz ev sahibi olarak.
Yine il ve ilçe belediye başkanlarımıza Türk Dünyası Belediyeler Birliği'ndeki yönetim kurulundaki inşallah bugün öğleden sonra ve yarın hem Rize'nin doğal güzelliklerini hem de belediye olarak yaptıklarımızı Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanımızın da ifade ettiği gibi özellikle Türk coğrafyası çalışmalar sunuyor. Bize yönetim kurulu toplantılarında her defasında bir yöre tanımış oluyor. Hem oradaki <clears throat> kültürel değerlerin tanıtılması oluyor.
Özellikle Türk dünyamızdaki meseleleri konuşuyoruz. Bugün de 6 ülkeden belediye başkanlarımız var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, Kırgızistan'dan, Özbekistan'dan, Arnavutluk'tan ve Kuzey Makedonya, Moğolistan'dan temsilcilerimiz. Türkiye'den katılan il ve ilçe belediye başkanlarımızla birlikte Türk Dünyası Belediyeler Birliği'mizin yönetim kurulu toplantısını gerçekleştirmiş olduk. Özellikle kardeş şehir ilişkilerinin geliştirilmesi, kardeş şehirler arasındaki ilişkilerin arttırılması, eğitim programları faaliyetlerinin yürütülmesi, kültür mirasımızın korunması konusunda Türk Dünyası Belediyeler Birliği önemli çalışmalar yürütüyor. Yönetim kurulu toplantımızda da hem geçmiş 3 aydaki gündemlerimizi değerlendirdik ve gündemimizdeki konuları yönetim kurulu üyelerimizle birlikte istişare etme imkanı bulduk.
Kuşağa aktarılmasında, korunmasında, kardeş belediyeler işbirliğinin geliştirilmesinde. Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanımızın da ifade ettiği gibi özellikle Türk coğrafyasında, Müslüman coğrafyada kültür mirasının kuşaktan kuşağa aktarılmasında, korunmasında, kardeş belediyeler işbirliğinin geliştirilmesinde ve bu konuda hem de kültürel bir gezi programları anlamında hem de kültürün birbirine aktarılması anlamında güzel bir çalışmalar sunuyor.
Bir dakika.